Şunu kabul edelim ki küsmek bir çocuk modudur. Çocukken sözel anlatım becerimiz gelişmediği için kendimizi ifade etmekte zorlanır, bazen de küserdik. Ama artık büyüdük ve kendimizi ifade edebilecek kadar konuşmayı öğrendik. Küsmek hiçbir şeyi çözmediğini artık daha iyi biliyoruz. Çünkü küsmek tıkanmış bir lavabo gibidir. Diyelim ki lavabonuz tıkandı ve su gitmiyor. Oradan uzaklaşırsınız, bir müddet sonra döndüğünüzde suyun gittiğini görürsünüz. Su bir şekilde sızmış gitmiştir fakat lavabonuz hala tıkalıdır. Küsmek de aynen böyledir. Sorun orada durur. Konuşmadığınız için çatışma bitmiş gibi görünür ama hiçbir şey düzelmemiştir. Bir süre sonra tekrar ortaya çıkacaktır. Nasıl ki lavabo tıkandığında suyun akmasını beklemek yerine o tıkanıklığı aşmak gerekir. İlişkilerde de küserek sorunun kendiliğinden çözülmesini beklemek yerine çözüme gitmeli. Çünkü küsmek sadece mesafeleri büyütür.